Uzay, milyarlarca galaksiye ve her birinde milyarlarca yıldız sistemine ev sahipliği yapan, hayal gücümüzü zorlayan bir enginliktir. Bizim güneş sistemimiz bile, her biri kendine özgü harikalara sahip gezegenler, aylar ve diğer gök cisimleriyle dolu. Bu videoda gezegenler hakkında bildiklerinizi sorgulamanızı sağlayacak şaşırtıcı gerçekleri keşfedeceğiz. Çoğumuz için dünya, ayaklarımızın altındaki sağlam zemin, tanıdık ve sıradan bir yer gibi görünebilir. Ancak gerçek şu ki, dünya, yüzeyinin altında ve atmosferinin derinliklerinde inanılmaz sırları barındıran, dinamik ve sürekli değişen bir gezegendir. Okyanus tabanlarından yüksek dağ zirvelerine kadar dünyanın yüzeyi, her biri kendi hikayesini anlatan bir dizi çıkıntı ve çöküntü ile doludur. Aslında, dünyanın tamamen düz bir yüzeye sahip hiçbir yeri yok. Yüzey sürekli dalgalanıyor, okyanus tabanlarında bile tamamen düz bir alan bulmak neredeyse imkansız. Dünyanın derinliklerine, ayaklarımızın altındaki katmanlara doğru bir yolculuğa çıktığımızı hayal edin. Bu yolculuğun sonunda, dünyanın kalbinde güneşin yüzeyinden bile daha sıcak olan erimiş bir demir ve nikel çekirdeği bulunuyor. Bu inanılmaz ısı, dünyanın oluşumundan kalan enerji ve radyoaktif elementlerin bozunmasıyla üretilir. Uzaydan bakıldığında dünya, engin karanlığın ortasında parlayan mavi bir mücevher gibi görünür. Bu renk, gezegenimizin yüzeyinin yüzde yetmişini kaplayan ve ona mavi gezegen lakabını kazandıran suya işaret eder. Ancak bu suyun tamamı yaşam için uygun değildir. Aslında dünyadaki suyun yüzde doksan yedisi tuzlu sudur ve okyanuslarda bulunur. Bu nedenle su kaynaklarımızı korumak ve gelecek nesiller için kullanılabilirliğini sağlamak hayati önem taşımaktadır. Dünyayı çevreleyen atmosfer, bizi uzayın sert koşullarından koruyan ve yaşamı mümkün kılan ince ve narin bir gaz tabakasıdır. Aslında atmosferin çoğu boşluktur. Evet, atmosferimizin yüzde doksan dokuzu azot, oksijen ve karbondioksit gibi gazlardan oluşur. Bu boşluklar, atmosferimizdeki gaz molekülleri arasındaki mikroskobik boşluklardır. Neyse ki, atmosferimizdeki gazlar bu parçacıkların çoğunu emer veya saptırarak bizi zararlı etkilerinden korur. Dünyanın manyetik alanı, gezegenimizi çevreleyen ve bizi güneşten gelen zararlı radyasyondan koruyan görünmez bir kalkandır. Manyetik alan olmasaydı, güneşten gelen yüklü parçacıklar atmosferimize sürekli olarak bombardıman eder ve yaşamı imkansız hale getirirdi. Bu manyetik kalkan olmadan atmosferimiz tıpkı Mars'ta olduğu gibi uzaya savrulabilirdi. Manyetik alanımız, dünyadaki yaşamın devamı için hayati öneme sahip olan sessiz bir koruyucu meleğimizdir.
Güneş sisteminin en içteki gezegeni olan Merkür, küçük, kayalık bir dünyadır ve Güneş'e olan yakınlığı nedeniyle kavurucu sıcaklıklarla ünlüdür. Ancak Merkür hakkında bildiklerimizin çoğu yanılgıdır. Örneğin, Merkür'ün Güneş'e en yakın gezegen olmasına rağmen en sıcak gezegen olmadığını biliyor muydunuz? Merkür'ün ise çok ince bir atmosferi vardır ve gündüzleri sıcaklık dört yüz otuz dereceye ulaşırken geceleri eksi yüz seksen dereceye kadar düşebilir. Güneş sistemindeki ikinci gezegen olan Venüs, Dünya ile benzerlikleri nedeniyle Dünya'nın ikizi olarak da adlandırılır. Ancak bu benzerlikler yüzeyde kalır. Venüs, yoğun ve zehirli atmosferi, kavurucu yüzey sıcaklığı ve şaşırtıcı dönüşü ile oldukça farklı bir gezegendir. Venüs'te günler yıllardan daha uzun sürer. Venüs, kendi ekseni etrafında çok yavaş döner ve bir dönüşünü tamamlaması iki yüz kırk üç dünya günü sürer. Ayrıca Venüs diğer gezegenlerin aksine kendi ekseni etrafında ters yönde döner. Yani Venüs'te güneş batıdan doğar ve doğudan batar. Mars, kırmızımsı rengi ve dünyaya olan benzerlikleri nedeniyle kızıl gezegen olarak bilinir ve insanlığın gelecekteki bir yuvası olarak büyük ilgi görmektedir. Mars'ta bir zamanlar bol miktarda su ve daha kalın bir atmosfer bulunuyordu. Ancak bugün soğuk ve kurak bir gezegendir. Örneğin, Mars'ta güneş batarken mavi renk alıyor. Dünyada güneş batarken kırmızı ve turuncu tonlar görürüz, ancak Mars'ta güneş batarken mavi bir hale oluşur. Bunun sebebi, Mars atmosferindeki toz parçacıklarının mavi ışığı daha etkili bir şekilde saçmasıdır. Güneş sisteminin dev gezegeni Jüpiter, göz alıcı rengi dev kırmızı lekesi ve sayısız uydusuyla gerçek bir kozmik harikadır. Jüpiter o kadar büyüktür ki içine tam bin üç yüz dünya sığdırabiliriz. Ancak Jüpiter'in katı bir yüzeyi yoktur. Jüpiter'in en belirgin özelliği, yüzyıllardır devam eden bir fırtına olan büyük kırmızı lekedir. Satürn, Güneş sisteminin mücevheri olarak kabul edilen ve göz alıcı halkalarıyla bilinen bir gaz devidir. Bu halkalar buz ve kaya parçacıklarından oluşur ve gezegenin etrafında ince bir disk şeklinde dönerler. Ancak Satürn'ün halkaları sonsuza kadar orada olmayacak. Bilim insanlarına göre bu halkalar birkaç yüz milyon yıl içinde yok olabilir. Halkaları oluşturan buz ve kaya parçacıkları, gezegenin yerçekimi ve manyetik alanı tarafından sürekli olarak bombalanmaktadır.
Jüpiter'in uydusu Io, Güneş sistemindeki en volkanik olarak aktif cisimdir. Io'nun yüzeyi, sürekli olarak patlayan volkanlar ve lav akıntılarıyla dolu bir cehennem manzarası sunar. Bu volkanlar o kadar güçlüdür ki, dünyadaki en büyük volkanlardan yüzlerce kat daha fazla enerji salarlar. Io'nun lav okyanusları, Güneş sistemindeki en sıra dışı ve çarpıcı manzaralardan birini oluşturur. Güneş'ten en uzak gezegen olan Neptün, buz devleri olarak bilinen bir gezegen sınıfına aittir. Neptün'deki rüzgarlar o kadar hızlıdır ki, ses hızını aşıp iki bin kilometre saat hıza ulaşabilir. Neptün ayrıca on dört bilinen uyduya sahiptir ve bu uyduların en büyüğü olan Triton, Güneş sistemindeki en soğuk cisimlerden biridir. Mars'a yapılacak bir görevde astronotların uyum sağlaması gereken pek çok zorluk bulunmaktadır. Bunlardan biri de Mars'ın gün uzunluğunun dünyadan farklı olmasıdır. Mars'ta bir gün yirmi dört saat otuz yedi dakika sürer. Bu küçük fark ilk başta önemsiz gibi görünebilir, ancak uzun vadeli görevlerde astronotların uyku düzenlerini ve biyolojik saatlerini etkileyebilir. Bu yüzden Mars görevleri planlanırken astronotların Mars gününe uyum sağlamalarına yardımcı olacak özel aydınlatma ve çalışma programları geliştirilmektedir. Güneş sistemindeki en sıra dışı gezegenlerden biri olan Uranüs, yan yatmış bir top gibi döner. Diğer gezegenler Güneş etrafında dik bir eksende dönerken, Uranüs'ün dönüş ekseni neredeyse yörünge düzlemiyle aynıdır. Uranüs ayrıca ince bir halka sistemine ve yirmi yedi bilinen uyduya sahiptir. Uzay keşfinde yeni bir çağ başlıyor ve hedefimiz Mars. Elon Musk'ın SpaceX şirketi ve NASA önümüzdeki yirmi yıl içinde insanları Mars'a göndermeyi planlıyor. Bu tarihi görev, insanlığın başka bir gezegene ayak basması ve yeni bir dünyayı keşfetmeye başlaması anlamına gelecek. Ancak Mars'a gitmek kolay bir iş değil. Yolculuk ortalama yedi ay sürecek ve astronotlar radyasyon, mikro yerçekimi ve psikolojik zorluklar gibi bir dizi tehlikeyle karşı karşıya kalacaklar. Uzun yıllar boyunca Ay'ın tamamen kurak bir çöl olduğu düşünülüyordu. Ancak son yıllarda yapılan keşifler bu görüşü tamamen değiştirdi. Bilim insanları Ay'ın kutuplarında buz halinde donmuş su buldular. Su, astronotlar için içme suyu olarak kullanılabileceği gibi roket yakıtı üretimi için de ayrılabilir.
Güneş sisteminde yaşam arayışımız bizi sadece gezegenlerle sınırlı tutmuyor. Bilim insanları bazı uyduların da yaşam barındırma potansiyeline sahip olabileceğine inanıyor. Bunlardan üçü özellikle dikkat çekiyor. Jüpiter'in uyduları Ganymede ve Europa ile Satürn'ün uydusu Titan. Europa'nın buzlu yüzeyinin altında dev bir sıvı su okyanusu bulunduğu düşünülüyor. Mars, genellikle insanlığın gelecekteki yuvası olarak görülürken, bazı bilim insanları Venüs'ün de kolonileştirme için daha uygun olabileceğini savunuyor. Venüs'ün yüzeyi aşırı sıcak ve basınçlı olmasına rağmen atmosferinin üst katmanları dünyadakine benzer sıcaklık ve basınç değerlerine sahiptir. Bu yüzden bazı bilim insanları Venüs'ün atmosferinde yüzen koloniler kurulabileceğini öne sürüyor. Güneş sistemimizdeki gezegenleri ve uydularını keşfettikçe evrenin ne kadar büyük ve gizemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Her yeni keşif yeni sorular doğuruyor ve bizi daha fazla bilgi edinmek için teşvik ediyor. Belki bir gün bu gezegenlerden birine ayak basacak ve kendi gözlerimizle göreceğiz. Unutmayın, evren keşfedilmeyi bekleyen sonsuz bir harikalar diyarı.